Selamun aleyküm değerli kardeşlerimiz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Biliyorum biraz ara verdik. İnanın çok yoğundum, işlerim vardı. Uğraşıyoruz, koşturma vesaire derken biraz yoruluyoruz. Bir de takdir edersiniz ki birçok merak ettiğiniz konuları zaten bir önceki videolarda anlatıyorum. Yaklaşık iki yüz elli iki yüz altmışa yakın video paylaştık. Diğer merak ettiği konular, burada cevabını arayıp da bulamadığı sorular olursa arkadaşlarımızın, daha doğrusu aklında oluşan sorulara bulamadığı cevaplar varsa bu videoda diğer videolara bakarak öğrenebilir. Ee, videoya başlamadan önce tabii ki adettendir, rica ediyoruz. Şöyle bir beğeni at arkadaşlar, bir de bir yorum yazın. Yani çünkü video çekiyoruz ama yeterince etkileşim alamadığımızı düşünüyoruz. O yüzden ben de bu aralar <laughs> ağırlığı TikTok'a verdim. Açık hava tımarhanesine. Orada çok fazla talep görüyoruz. Ama orada genelde sohbet, muhabbet, böyle makara kikiri bu moddayız. Bu arada TikTok ismim de e, Amerika alt tire günlükleri ya da Amerika nokta günlükleri. İşte yazın direkt çıkar benimki. Kaçtı en son hatırlamıyorum. Yaklaşık kırk üç bin kırk dört bin takipçimiz oluştu bu kısa süre içerisinde. O hesap benimdir yani yan hesaplar yine açmış olabilirler. Bilginiz olsun. Oradan TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Aşağı zaten bunların linklerini bırakıyorum. Ayrıca danışmanlık ofisimizin de linklerini bırakıyorum aşağı. Oradan da danışmanlık grubumuza katılıp özellikle Amerika'da olanlar çalışma izni vesaire bu tür hususlarda destek alabilirler. Şimdi sözü fazla uzatmadan değerli dostlar şöyle bir konuları toparlayacağız. Tamam mı? Toparlayalım. Evvela birikmiş konular ne vardı mesela? Şunu söyleyeyim. Onları hızlıca özet geçeyim bilmeyenler için. Biliyorsunuz geçenlerde bir duyuru yapmıştık. Dedi ki bir federal yargıç Biden'ın e, sınırda yapmış olduğu bu uygulamaları e, yasa dışı buldu. O yüzden e, durdurma kararı aldı. Onlara bir temyiz süreci, yani bir savunma süreci verdi. Niye bunu yapıyorsunuz? Bize açıklayın diye. E, Biden'ın avukatları da gittiler. Tabii orada e, konuştular, ifade verdiler, durumu anlattılar. Dediler ki işte, daha doğrusu demokratların sözcüleri. Dediler ki ya biz böyle böyle bir program belirledik. Bu programa göre gidelim. Siz bir anda dedi orayı kaldırırsanız, burada kurmuş olduğumuz bu sistemi bir anda kaldırırsanız dedi orayı yığarsınız dedi her şeyi. Tabii orada konuşan insanlar vardı. Onlar da dedi işte Trump'la Biden bir araya geldiler. Bir bebek yaptılar. Adını da <laughs> C B P one uygulamasına koydular. Aslında ikisinin de birbirine farkı yok yani. Sadece siz böyle bir güzelleme yapıyorsunuz ama sonuç aynı.
Ama yine onlara federal yargıç, yargıçlar süre verdi. Dedi ki tamam, temyiz süreci devam edecek. Bu temyiz sonuçlanana kadar yine eski sistem üzerinden devam edecek. Yani aynı şekilde insanlar gelip C B P One uygulaması üzerinden randevu alarak Amerika'ya girişler devam ediyor. Sınırdan iltica edecek ya sınır göçmen olarak gelenler için bu bilgi veriyoruz. Ha bu arada başta belirtmeyi unuttum. Videolarımız, anlattıklarımız tamamen bilgi amaçlıdır arkadaşlar. Kimseyi herhangi bir şeye teşvik etmek değildir. Tamamen bilgi amaçlıdır. Yaklaşık bir seneden fazladır bilgi amaçlı videolar anlatıyorum. Kendim de iki üç senedir buradayım. Kendi yaşadıklarım, kendi tecrübelerimi, ayrıca değişen Amerika'daki göçmenlik yasaları olursa bunlarla ilgili bilgiler aktarıyor size. Bunu baştan söyleyeyim. Vizeyle kesinlikle gelmenizi öneririm. Yine de tabii tercih sizin. Geldiğinizde ne göreceksiniz, ne olup ne bitiyor bunları anlatıyor. Neyse devam ediyorum. Bu sefer temyiz sonuçlanana kadar eski sistemde devam edecek dediler. Okey, bu konu böyle devam etti. Tabii e, bu süre zarfında e, Cumhuriyetçiler boş durmadı. Onlar ne yaptı mesela? Özellikle Texas e, valisi yanlış hatırlamıyorsam ya da belediye başkanıydı. Bu sınıra şamandıralar koymuştu böyle. Adamlar düşünebiliyor musun? Şamandırayı koymuş o suyun içine. Adam geçerken oradan hop kesecek adamı yani. Tuzak kurmuş tabiri caizse göçmenler içeri girmesin diye. Tabii Biden ekibi bu adamı dava ettiler. Yani sen nasıl böyle bir e, insan hakkı ihlali yapıyorsun? Bildiğin cinayet işliyorsun yani. Neyse mahkemelik oldular onlar. Ne sonuç oldu onu hala bir bilgi alamadım doğrusu. O ne durumda, ne gibi sonuçlara vardılar bu mahkeme. Amerika'da sistem biraz yavaş işliyor ama mutlak bir sonuca ulaşıyor tabii bir şekilde. Neyse devam ediyorum arkadaşlar. Konu oradan geldi geldi bu sefer nereye geldi? Ee, şu sorular çok geldiği için ben o sorulara cevap veriyorum. Şunu demeye başladı arkadaşlar bana. Abi dediler on iki Eylül'den itibaren artık tercüman hizmeti alamayacak mıyız? Şimdi ne olacak bu saatten sonra falan? Değerli kardeşlerim, bu şunu söylüyorum size. Amerika'ya göçmen olarak gelmiş insanları enterese etmiyor bu. Bilginiz olsun, bu sizi enterese etmiyor. Yani işte e, ikinci, üçüncü ülkeler üzerinden Amerika'ya gelip iltica etmiş göçmen olarak gelen insanları bu çeviri hizmeti etkilemiyor. Yine aynı eskisi gibi oraya gidip mahkemede olsun, yine e, iltica memuruyla olsun tamamından çeviri yardımını ücretsiz almaya devam ediyorsunuz. Ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Bu on iki Eylül'de e, kaldırılan e, iltica memuruyla görüşme esnasındaki tercüman meselesi şudur arkadaşlar. Örnek veriyorum. Adam C bir, F bir, yok work and travel, yok turist vizesi, bilimum ilahir işte bütün hepsi. Bir şekilde Amerika'ya resmi olarak vizeyle ayak basmış kişileri kapsıyor. Niye onları kapsıyor? Çünkü adam atıyorum Work and Travel program, programıyla gelmiş işte ya da işte ne bileyim turist vizesiyle gelmiş. Diyor ki kardeşim diyor ben diyor burada iltica yapacağım diyor. Ne yapması gerekiyor? Gidip bir göçmenlik ofisine ilticasını yapması gerekiyor. Sonra iltica memuruyla bir randevu ayarlanıyor. Randevu günü. Ondan sonra o iltica memuruyla gidip durumunu anlatıyor. Vizeyle gelmiş kişi. İşte o iltica memuruyla gidip durumunu anlattığı zaman orada telefon hatları var, tamam mı? Birbirine bağlantılı konferans şeklinde. Örnek diyorum mesela, daha iyi, detaylı giriyorum ki daha iyi anlayın diye. Burada bir tane telefon var. Burada bir tane telefon var. Tamam mı? Burada bir telefon. Karşınızda adam iltica memuru var, tamam mı? O iltica memuru ne yapıyor? Şuradaki telefonu alıyor, kendi kulağına koyuyor. Sen buradaki telefonu alıyorsun, kendi kulağına koyuyorsun. Tamam mı? Karşılıklısınız. Hani sen İngilizce bilmiyorsun ya. Bu sefer tercümanlık e, hizmetleri var, tamam mı? Burada he, farklı dillerde tercümanlık hizmeti veren şirketler var. Arıyor işte merhaba merhaba, memur konuşuyor, daha doğrusu bu memur olsun. Memur konuşuyor, merhaba merhaba. İşte böyle böyle bir şey var. Burada çeviriye yardımınıza ihtiyacımız var. O da tamam diyor. Ondan sonra sen başlıyorsun derdini anlatmaya, tamam mı? Diyorsun ki işte ben buraya turist vizesiyle geldim. Şu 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 sebepten, şu şu sıkıntılardan dolayı çevirmek istiyorum. Derdini anlatıyorsun. İltica memuruyla ilk ön görüşmeni yapıyorsun. Şunu şunu diyorsun. Oradaki çevirmen o adama İngilizce çeviriyor. O adamın sorduğu şeyleri veya benzeri söylediği şeyleri alıyor, sana Türkçe çeviriyor. Yani aradaki köprü dediğimiz tercüman olayı var ya. O tercümanı Amerika diyor ki kardeşim bu on iki Eylül'den sonra ben kaldırıyorum diyor. Buraya belli resmi e, vizelerle gelip sonra iltica çevirmek isteyenler için. Ama gelip sınırda göçmen olarak gelmiş, iltica etmiş kişileri kapsamıyor bu. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Bunun için ise ne yapacaklar? Gidip belli bir para verecekler. Bir tercüme hizmeti alacaklar. Ya da İngilizce bilen, Amerika'da da statüsü olan birisiyle gidip iltica memuruyla görüşebilir. Sen vizeyle geldin. Yanına bir tane arkadaşını al. İngilizce bilen bir arkadaşını. Git oraya, sen söyle, o arkadaşına çevirsin sana. İltica memuruyla aranızda kontak kursun. Ya da istiyorsan uzaktan da arayabilirsin arkadaşlar. Bu şekil oluyor, bilginiz olsun. Tercümeyle ilgili yeni düzenleme bunu kapsıyor. Sınırdan iltica ile gelmiş göçmenleri kapsamıyor. Şimdi devam ediyoruz bir diğer meseleye. Diğer mesele ise çalışma izni. Takdir edersiniz ki arkadaşlar, ilk önce bunu söyleyelim. Amerika göçmen olarak gelen kişiler ilticasını başlattıktan yüz elli gün sonra, bakın ilticayı başlattıktan yüz elli gün sonra, yasal süreç yüz elli gündür. yüz elli gün sonra çalışma iznine başvuru hakkı kazanıyor. Bakın başvuru hakkı kazanıyor. Çalışma izni hemen almıyor.
İlticanı başlattın, yüz elli gün bekliyorsun. yüz elli günün dolduktan sonra bu sefer çalışma iznine başvuru yapıyorsun. Başvuru yapıyorsun, o da yaklaşık bir, bir buçuk ay sürüyor. Yani yüz elli günden sonra bir, bir, bir buçuk ay daha koy. Yani altı yedi ay ortalama söyleyeyim size. Hani kafanız karışmasın diye. Ortalama altı yedi ay sürüyor. Ondan sonra size geliyor çalışma izni. Tabii ilticanı verdikten sonra yüz elli gün doluyor. O yüz elli gün sonra bu sefer çalışma iznine başvuru yapıyorsun. Sonra seni parmak izine vesaire çağırıyorlar. Gidip o parmak izlerini vesaire veriyorsun. Sonra senin çalışma kartın ve sosyal sigorta numara yani S S N'in de senin adresine postayla gönderiyorlar değerli dostlar. Bu ciddi bir süreçtir. Uzun bir süreç. İşte bu uzun sürece itiraz eden birileri vardı. Kimdi o? Tabii ki en çok göçmenin geldiği eyaletlerdi. Mesela New York valisi. Adam çıktı dedi ki ya Biden kardeşim dedi. Bu adamlara diyor bu kadar uzun süre veriyorsun diyor. E adam şimdi bir de göçmenlerin en çok New York tarafını tercih etmesinden sebeplerinden bir tanesi de şu arkadaşlar. New York yasalarında barınma yasası var. Yani bir adam New York eyaleti sınırları içerisinde iken gidip ilgili kurumlara başvurduğu zaman o kurumlar bu adama kalacak yer, yeme, içme ve benzeri bütün bu sosyal yaşamı da ona destek et-, destek verme zorunluluğu var. Çünkü bu yasayla güvence altına alındığı için Amerika'ya yeni gelen göçmenlerin rotasını bu tarafa çevirmesine sebep oluyor. Niye? Adam diyor ki burada yasa var diyor. Ben giderim diyor, kafam rahat diyor. New York bana bakar diyor. Sonra diyor çalışma iznimle çıkınca Allah kerimdir bir yere girersin. Herkes bu mantıkla geldiği için maalesef başka seçenekler de olmadığı için New York'ta çok büyük bir bölge, büyük bir eyalet olduğu için insanların iştahını kabartıyor. E, adamın da suçu değil yani. Şimdi gidecek bir Allah'ın dağına işte bir eyalete. E kardeşim araba yok, e dil yok, e çalışma izni yok. Küçücük bir eyalet. Nereye gidip iş bulacak? Anladın mı? Hiçbir şey yapamıyor. E ne yapıyor? New York metropol yani büyük bir tane eyalettir. Buraya geliyor adam her türlü bir şekilde tutunmaya çalışıyor. İşte kaçak göç et orada burada bir şekilde çalışmaya gayret gösteriyor. Ta ki diyor çalışma iznim gelene kadar. Ya da diyor en azından devletin verdiği yerlerden gider istifade ederim diyor. Benim çalışma iznim gelene kadar. Bu ne yapıyor bu sefer? Herkesin buraya yığılmasına sebep oluyor. İşte tam bu noktada New York e, eyaletinin valisi itiraz etti. Bununla ilgili serzenişte bulundu, eleştiride bulundu. Hatta dedi ki ya dedi binlerce göçmen buraya geliyor. Şu anda da gelmeye devam ediyor. Eğer böyle giderse belki üç yıl içerisinde bu gelen göçmenler ve sonraki gelecek olanlarla birlikte bir milyar dolara yakın harcama yapmamız gerekiyor anlamına geliyor. O yüzden dedi ki kardeşim madem bu adamlar hepsi buraya geliyor, Biden'a serzenişte bulunuyor.
Sitem ediyor. Diyor hepsi buraya geliyorsa e kardeşim çalışma izinlerini çıkar. Çünkü diyor sen adam buraya gönderiyorsa adam çalışma izni yok. E bir yere gidiyor iş vermiyorlar. Şu oluyor bu oluyor. E adam cebinde para olmayınca ne yapıyor? Bana geliyor. E ben de bu adamı beslemek zorundayım. Çünkü yasa var, barınma yasası var diyor bizim eyalet yasalarında. E ne olacak şimdi bu adam? O yüzden diyor ki şunu altı ay değil bir ay yapın diyor. Bu adam da bir ay içerisinde diyor adam ilticasını başlasın. İlticasını başlattıktan sonra yüz elli gün beklemesin. otuz günü doldu mu sonra çalışma iznine başvuru yapsın. E başvuru yapacak, o da her türlü on beş yirmi günde gelecek. Her türlü iki aya sarkacak zaten. Niye diyor altı yedi aya sarkıtıyorsun? Sarkıtınca bu adam da başka yere gidip başka insanlar buna iş vermeyince ne oluyor? Benim üstüme kalıyor diyor. Altından kalkamıyorum. Buna bir çözüm bul. Farklı eyaletlerdeki demokratlar da tabii buna katıldı. Bir de bu aralar bir tane benamus peyda olmuş. O benamus da şeydir. Bu cumhuriyetçilerin adayı olma ihtimali olan Vivek diye bir tane adam. Vik Vik diye bir tane benamus var. Bu şerefsiz ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki ben diyor eğer seçilirsem diyor ki seçilmeyecek büyük ihtimalle, o yüzden bu kadar rahat sallıyor. <laughs> Yoksa seçilse ilk gün beni gönderecek. Bu şimdi <laughs> diyor ben seçilirsem diyor. Neymiş efendim? Göçmenlerin çocuklarını göndereceğim. Burada doğmuş ama kağıdı küreği olmayanları göndereceğim. Sınır dışı edeceğim. Ya sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Buraya insanlar bir kere geldikten sonra onurlu bir şekilde hayatlarını devam ettirme hakları var. Amerika hukukunda bunu garanti altına almış. Ya bu cumhuriyetçiler vallahi çok benamus adamlardır. Yani görünüşte ya işte statüleri olsun bunları kayıt altında tutalım falan derken de nefret. Tam göçmen karşıtılar. Bir yerde göçmen gördü mü yani dişleriyle parçalarsalar işleri rahat etmez. Ümit Özdağ'ın işte şeydir ha, Amerikan versiyonu. Ha. Pek bir fark yok kardeşler. Şimdi bu yönde tepkiler çoğalıyor, uğraşıyorlar. İşte Vivek bu tür açıklamalar yapıyor. Böyle manyaklar çıkıyor arada sırada. Tabii önemli olan federal mahkeme neye karar verecek, o önemli. Bu arada federal bir yargıç e, bir eleştiride de bulundu. Dedi ya düşünebiliyor musun abi? Bak gördüğü detaya bak. Federal yargıç diyor ki Çinli diyor öğrencilerin diyor belli geçim hususunda diyor onlara yardımcı olmamız lazım. Peki niye sorusuna karşılık da şunu diyor. Çin yuanı diyor, biliyorsunuz Çin'in para birimi yuandır. Çin yuanı diyor çok değer kaybetti. Buraya okumaya gelen, eğitimini devam ettiren, Amerika'ya katkıda bulunmak için burada bulunan insanlar aileleri onlara destek oluyor, para gönderiyorlar. Burada hayatlarını devam ettiriyorlar. Hal böyle olunca diyor yuan değer kaybedince, doların da değeri artınca aileleri bunlara destek olma hususunda zorlanıyor. Bu insanlar birçoğu para bulamıyor doğru düzgün. Eğitim hayatları aksıyor. Ona yönelik bir aksiyon olmamız lazım diyor. Düşünebiliyor musun? E babacığım madem öyle bir şey varsa bizim T L yerlerde geziyor.
Bir tane dolar olmuş yirmi altı yirmi yedi lira. En azından öbürü Çin yuanı altı yedi yuan ya. Yani bir dolar altı yedi yuanken bir dolar yirmi yedi lira. O zaman bizi başınızın üstünde <laughs> göstermeniz lazım. Ya, söz konusu Orta Doğu'dan gelince kimsenin umrunda olmuyor. Federal yargıç olsanız. Abi adamların da suçu değil. Çinliler, Japonlar, İspanyollar öyle bir çocuk. Hadi, hadi, hadi. Adam diyor ki bu adam çalışıyor diyor yani. Çünkü insan kaynağı Çin'de çok olunca adamlar öyle bir çalışıyor ki saldırıyor böyle üç kuruş para kazanacağım derken. O psikolojide o gelen adam da burada olunca. Neyse işte son durum budur arkadaşlar. Biliyorsunuz işte dediğim gibi eyalet valisi bu çağrılara çok fazla sesini yükseltince, eleştiride bulununca Biden'a seslenince Biden da bu çağrılara cevap verdi. İşte güvenlik şeylerini topladı. Sözcüsü, amiri, memuru ne varsa işte A takımını diyeyim tabiri caizse. A takımını topladı. Dedi ki hani biz buna nasıl bir çözüm bulabiliriz? İlk etapta tabii ki buraya parol dediğimiz özel bir izinle, benzeri bir resmi statülerle girmiş, bir şekilde yasal bir şekilde Amerika'ya girmiş insanlar için e, mailler gönderdiler adreslerine işte. Hani çalışma izninize başvuru yapabilirsiniz, beklemeyin diye. Ee, onun dışında şey yaptılar, e, bazı billboardlar şeklinde e, böyle ağaçlara, oraya, buraya, panolara astılar. Hani çalışma iznini, e, çalışma izninize başvuru yapın diye. Çünkü bu krizi hafifletmek istiyorlar. Özellikle çalışmayan tayfayı. Yani belli bir çalışma izni, belli ufak da olsa bir statüleri olsun diye. Bir resmi kayıt altında olsunlar diye. İşte insanlar bazen telefonlarla o Q R kodları okutuyorlar. Sonra o Q R kodu açılıyor işte bu reklam panolarına vesaire okuttuklarını açılıyor. İşte çalışma izninize şöyle başvuru yapabilirsiniz, şöyle indirme yapabilirsiniz gibisinden. Yani biraz bir cebelleşiyorlar otuza düşürme hususunda ama tam sonuç ne olacak, ne bitecek onu henüz bilgisi gelmedi. E, e, gönül ister ki öyle olsun. Niye? Çünkü biz kendimiz de bir danışmanlık ofisimiz var arkadaşlar. Bu yönde hizmet veriyoruz. Birçok arkadaşımız bize ulaştı. Ee, sağ olsunlar dosyalarını gönderiyorlar, e, çevirilerini yapıyoruz, ilgili kontrolleri yapıyoruz. Sonra ilgili kurumlara gönderiyoruz. İçeri dosyayı verdikten sonra şu anda yüz elli günün dolmasını bekliyoruz. yüz elli gün dolduktan sonra o kişilerin çalışma izni, çalışma kartları, S S N vesaire bu tür hususlara da yardımcı olup bunları da başvurularını yapacağız. Sonra işte parmak izlerine gidecekler. Sonra işte bu çalışma izni vesaire bunlar da adreslerine gelecek. Biz de bu hususlarda destek veriyoruz arkadaşlar. Sağ olsun çok talep oldu. Onlara da bir yandan yetişmeye çalışıyoruz. Allah'a şükür.
E, danışmanlarımız var. beş tane danışmanımız var. İçlerinde <clears throat> e, Amerikalı olan da var. E, Türkiye'den olan da var. Türkiye'den olan derken yani Türk olan da var. Farklı milletlerden bir iki arkadaş da var. Yani her millete hizmet veriyoruz şu anda. Ee, Hispaniklere, işte İspanyol, El Salvador, Guatemala, Nikaragua, e, işte Peru, Meksika, Honduras, Venezuela, Türkiye, e, Kürdistan bölgesi, Kuzey Irak Kürdistan bölgesi, Irak, Suriye, Rusya, Ukrayna, bütün bu ülke vatandaşların tamamına hizmet veriyoruz arkadaşlar. Bu e, çalışma izni, iltica başlatmak e, ve benzeri diğer danışmanlık hususlarımız devam ediyor. Onların tamamına böyle global bir destek veriyoruz, hizmet sunuyoruz. Ve bu bir federal hizmet olduğu için arkadaşlar, online işlemler genelde yapıldığı için Amerika'nın şu anda bütün eyaletlerine bu hizmeti veriyoruz. Ee, bakalım Cenab-ı Hak ne gösterecek? Yeni gelişmeler bu yöndedir arkadaşlar. Bu arada bir soru daha gelmişti bana. Dedi ki e, arkadaş, ya abi dedi, biz dedi ilk mahkemeyi kaçırdık, ne olacak? Yani bu ilk tanışma mahkemesi olduğu için e, git dersen olur, gitmezsen de kaçırdığın zaman yeni bir tarih veriyorlar size. İşte bu yeni tarih dedim nedir mesela? Atıyorum bugün senin mahkeme günü. Bugün ne olsun işte? Bugün on altı Eylül mesela. on altı Eylül senin mahkeme günün. Sen kaçırdın, gitmedin işte. Bu ilk mahkeme bu arada, tanışma mahkemesi. Yani kamptan çıktıktan sonra size bir kağıt veriyorlar, bir mahkeme tarihi. O işte. O mahkeme tarihini kaçırdın. Bu sefer diğer mahkeme tarihini takip edeceksin. Yani o da bir hafta iki hafta sonra belli oluyor. Yani senin kaçırdığın mahkeme tarihinden bir iki hafta sonra belli oluyor. O zaman ne yapıyorsun değerli kardeşim? Tarih belli olduktan sonra artık o mahkemeyi kaçırmayacaksın. Anladın mı? İkincisi önemli. İkincisinde çünkü senin ıvır zıvır dosya neyin ne var, niye geldi, nasıl geldi, ne yaptı, ne etti, ne istiyorsun? Bütün bunlarla ilgili önemli bir mahkemedir. İkincisi. Üçüncüsü de master, yani üst mahkemede, en iyi mahkemendir. Eğer red alırsan sonra daha üst mahkeme, daha üst mahkeme, ta federal mahkemeye kadar gidiyor. Yani uzun bir süre kalıyorsun, anladın mı? Kimse sana ilişmiyor. Zaten cumhuriyetçiler hep karşı çıkıyor bu çalışma izinlerine. Diyor ki kardeşim diyor, sen bu adama çalışma izni de verdin mi diyor. Bu adam istediği kadar Amerika'da kalacak, gitmeyecek diyor. Zaten insanların Amerika'da statü almaya çalışma sebepleri şu değerli kardeşlerim. Biz Amerika'nın dışına çıktığımız zaman geri Amerika'nın içine elimizi kolumuzu sallayarak rahat bir şekilde gelelim diye. Yoksa sen buradayken çalışma izni de aldıktan sonra etle sütle karışmazsın, kimse senin kolunu tutup atmıyor dışarı. Rahat ol, keyfine bak. O yönden relax olun. Bir de bir şeyleri akışına bırakın. Çok böyle panik olmayın, onu da söyleyeyim size. Ah. Ondan sonra ne anlatıyordum ben ya? Ulan ne anlattım <laughs> unuttum. <laughs> Dur hatırlayacağım. Şimdi videoyu da kesemiyorum orijinalle bozulmasın. He, hatırladım. Ondan sonracıma çalışma izinlerini vesaireyi de anlattık. Başka ne anlatmadığımız konu var? Başka şu anda anlatmadığımız bir konu yok. Bakalım yeni bir şey olursa onu da size duyurmaya gayret göstereceğim. Özür dilerim ara verdiğim için. İnanın çok yoğundum. İşlerim güçlerim oluyor. Biraz TikTok'a ağırlık verdim. Instagram'da ama canlı yayın devamlı yapmaya gayret gösteriyorum. Orada çok e, yayın yapıyorum. Daha çok TikTok'ta aktifim. Orada da canlı yayın açıyorum. Instagram'dan beni takip ederseniz canlı yayınlarımı orada görüp işte soru cevap yap- yapıyoruz bazen. Hatta bugün bile açtım yani. Soru cevap yapıyorum. Merak ettiğiniz soruları oradan da bana sorabiliyorsunuz. E, dilim döndükçe, elimden geldikçe oradan da cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden beni buradan devamlı görmeseniz bile Instagram'da devamlı görebilme şansınız var. Aşağıdan Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada dediğim gibi çalışma izni, e, iltica başlatma, bütün bu hususlarda desteğe ihtiyacınız varsa danışmanlık ofisimiz bu hizmeti de veriyor arkadaşlar. Aşağı danışmanlık ofisimizin de Telegram e, linkini koyacağım. Oradan Telegram'a gidip sabitlenen mesajı okuyup ilgili forumlarda doldurup orada yine danışmanlık ofisimizin ilgili iletişim numaralarına gönderebilirsiniz. Dosyalarınız, dosyalarınız incelenir. Sonra danışmanlarımız size geri dönüş yapıp sizinle birebir bir görüşme yapar. Bilginiz olsun değerli kardeşlerim. Şimdilik benden bu kadar. Sıradaki video nasıl bir şey olsun, nasıl bir içerik bekliyorsunuz? Bir beklentiniz varsa onu da lütfen yorumlar kısmına yazın değerli kardeşlerim. Şuradan buradan böyle yapıyorlar. <laughs> Yere abone ol gitsin işte. Abone olun, bir de videoyu beğenmeyi unutmayın değerli kardeşlerim. Çünkü siz beğendikçe ona göre video ön plana çıkıyor. Ee, artık takdiri size bırakıyorum. Zaman en kıymetli şeydir. En kıymetli şey burada benimle birlikte harcadığınız. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.